Merhaba arkadaşlar, din felsefesinden devam ediyoruz. Tanrı'nın varlığını kanıtlama delillerinden teleolojik delile geldik. Bu kanıt kozmolojik kanıtın, kozmolojik delilin hudus versiyonunda olduğu gibi alemin varlığından hareket etmez. Temel olarak alemdeki düzenliliğin Tanrı'nın varlığını gösterdiği ilkesine dayanır. Literatürde nizam ve gaye, inayet ve tasarım gibi adları var bu kanıtın. İbn Rüşd ve ondan sonra gelen birçok filozof bu Tanrı kanıtlama biçimini kullanmış. İbn Rüşd evrendeki bütün doğal düzen, insan ve diğer canlıların ihtiyaçlarını karşılamak ve onların yaşamlarına imkan vermek üzere işlediğini söyler. Bu durum bizi bu düzenin bir tesadüf eseri değil de mutlak bir irade tarafından amaçlı bir şekilde yaratıldığı sonucuna sevk eder. Teleolojinin aslında akılda kalabilmesi için bu kanıtın, kavramın ne ifade ettiğini bilmemiz lazım. Teleolojik gayesel anlamına geliyor. Az önce bahsettiğimiz üzere nizam ve gaye, düzenin korunabiliyor olması için düzen içerisindeki her bir varlığın varlığını devam ettirebilmesi için belli bir gaye, belli bir amaç için bir düzene sahip olduğu fikriyle bu kanıt dillendiriliyor. Örnek, aslan veya parçalayıcı bir hayvan, avcılıkla varlığını devam ettiren bir hayvana baktığımız vakit onun bu amaç için donatıldığını görüyoruz. Fakat bu donatım için kendisinin herhangi daha önceden bir hesabı olmadığını da biliyoruz. Bu aslında onu var eden bir varlık tarafından donatıldığı anlamına geliyor. Çünkü bütün unsurlarıyla bir fiil için uygun bulunan her şeyin tek bir amaca yönlendirilmiş olduğunu ve dolayısıyla yaratılmış olduğunu düşünmek son derece makuldür. Yani o avcılıkla meşgul olan varlığın, o hayvanın bütün fiilleri avcılığa endeksli ve ona amaçlı bir şekilde var oluyor ve o fiilin ortaya çıkabilmesi için de belli bir düzene sahip olduğu da görülüyor. İşte bu düzeni de ihtimaldir ki ya kendisi elde etmiştir. Fakat kendisinin de bu düzene erişmesi için hiçbir gayreti olmadığını görüyoruz. Yani o varlığın, avcılıkla meşgul olan o hayvanın dişleri, pençesi, hızlı hareket edebilmesi için kaslarının yapısı, bunlarla ilgili herhangi bir eylemi, herhangi bir eforu, herhangi bir ulaşması, onlara ulaşması gereken herhangi bir uygulaması, eylemi yok. Dolayısıyla ona verili halde dünyaya geliyor. Kastedilen bu. Bu da bir tanrının varlığı fikrini ortaya çıkartıyor.
Paley ve saat evren benzetmesi var. Paley isminde bir filozof var ki o da sık sık nizam ve gaye delilini kullanmış. Onun saat ve evren benzetmesine baktığımız vakit o şöyle diyor. Alemin tamamı tek biçimli bir taş gibi değildir. Aksine çok sayıda parçası birbiriyle uyumlu olarak çalışan bir saate benziyor. Bu açıdan alemdeki düzenli işleyiş bir açıklama istiyor. Şimdi bir saatin yapısı ve işleyişinin bizi saat yapan ve tasarlayan birinin olduğu fikrine götürmesi ne kadar doğal ve zorunlu ise aynı şekilde saatten daha kompleks ve büyük olan evrendeki düzenli işleyişin de bizi bu düzeni birbirini tasarladığı, bu düzeni birinin tasarladığı düşüncesine götürmesi hayli hayli doğaldır ve kaçınılmazdır. Evet, buna fakat bir itiraz yapılıyor. Peki evrendeki düzenin Tanrı dışında bir açıklaması olamaz mı? Yani bu düzeni illa biz Tanrı fikriyle mi açıklamamız gerekiyor? Ve evrim fikri var. Yani bu evrendeki düzenin Tanrı dışında izafe edilebilecek bir teori var mı? Evet, bazıları bunu evrim fikriyle açıklıyor. Evrim teorisi canlı varlıklar ile çevreleri arasındaki düzenliliğe ve uygunluğa dair Tanrı açıklaması dışında bir açıklama sunabilir mi? Bazıları evrim teorisinden hareketle çevrenin canlılar için uygun hale getirilmiş olmadığı, aksine canlıların çevreye uygun hale gelmek için geliştiğini, dolayısıyla ortada bir tasarımın olmadığını ileri sürmüşlerdir. Fakat evrim Tanrı'nın varlığını yanlışlayacak bir sonuç doğurmak zorunda değildir. Evrimin naturalist, ideolojik yorumu bu teoriyi Tanrı'nın varlığı aleyhine istismar etmektedir. Esasen evrim kuramı Tanrı'nın varlığı konusunda tarafsız bir konumdadır. Nitekim birçok teist, yani Tanrı'nın varlığını kabul eden kişiler Tanrı'nın yaratma eylemini evrim gibi bir yasa ve sürece bağlamasını mümkün görmektedir. Ancak bunu mümkün görmekle doğru olduğunu söylemek arasındaki fark gözden kaçırılmamalıdır. Behe isminde bir filozofumuz var ve onun indirgenemez karmaşıklık adıyla nizam ve gaye deliline getirmiş olduğu bir model var. Canlıların yapısına dair bilimin geldiği nokta canlılığın moleküler bir olgu olduğudur. Yani her canlı bir makinenin parçaları veya dişlileri gibi birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışan moleküler düzeyde hassas ve karmaşık bir biyolojik sistem oluşturuyor. Behe bilimin deşifre ettiği bu hassas karmaşıklığın Darwin zamanında bir kara kutu olduğunu, bu karmaşıklığın Darwinci bir indirgemeyle açıklanamayacağını ileri sürer. Behe'ye göre canlılarla ilgili bilimin sunduğu resim, teleolojik kanıtın dayandığı akıllı tasarım düşüncesini çürütmek bir yana, açık bir şekilde desteklemektedir. Zira bugün tasarımın boyutları ve hassas ayarları Darwin dönemine göre çok daha netleşmiştir.
Evrim neyi açıklar veya neyi açıklayamaz? Evrimin canlılar arasındaki etkileşime, hatta canlılığın kaynağına ilişkin bir açıklama sunmuş olduğu kabul edilse bile bu hala nihai bir açıklama olamıyor. Bu sefer evrimin neden başka değil de bu yasalar ve düzen çerçevesinde gerçekleştiği sorusu ortaya çıkar. Yani aslında şu denilmek isteniyor. Neden bütün varlık varlığa doğru koşuyor? Çünkü varlık evrimleşerek mükemmel forma doğru gider. Yani tek hücreli bir canlı mükemmel bir biyolojiye gitmek için milyonlarca halden geçerek mükemmel forma ulaşıyor. Peki burada bütün varlığa esas olan, bütün varlığa hükmeden, bütün varlığı yöneten neden mükemmel forma doğru ilerlemek olsun? Mükemmel forma değil de daha karmaşık, daha az mükemmel olan, daha az karmaşası olan bir yapıya gidebilirdi. Yani burada bir değer var. Değerden bahsedeceksek Tanrı'nın varlığını kabul etmek zorundayız. Çünkü tesadüflerde değer diye bir şeyden bahsetmemiz mümkün değildir. Yani bir şey maydanoz olabilecekken çınar ağacı olabiliyorsa ve bu tesadüfse eğer, burada bir değerden bahsetmemiz mümkün değil. Ama biz çınar ağacının maydanozdan daha değerli olduğunu söyleyebiliyorsak, onun daha mükemmel bir form olduğunu söylüyorsak ve varlığın bu mükemmel forma angaje olup oraya yönelmiş olduğunu söylüyorsak, yöneltilmiş olduğunu da kabul etmemiz gerekecek. Bu bakımdan evrim süreci 15 milyar önceki evrenin başlangıç koşullarına ve bu koşullarda ortaya çıkan yasalara kadar gidiyor. Bilim evrenin büyük patlama yoluyla oluşumu esnasında madde enerjinin çok çok hassas bir yoğunluk ve gerileme hızına sahip olduğunu söylüyor. Bu hassas ince ayar sürecin yaşamın ortaya çıkışını mümkün kılacak şekilde gelişmesini temin etmiştir. Evrenin niçin tam da bu yasaları ortaya çıkaracak şekilde var olduğu ve geliştiği sorusu en iyi böyle olmasını amaçlayan Tanrı'nın fiilleriyle açıklanabiliyor. Büyük patlamanın, Big Bang'in ateist yorumu var. Evrenin ilk oluşum koşulları canlıların yaşamasına imkan vermeyen bir durumdadır. Yani evren canlıların ortaya çıkması için uygun bir duruma var olduktan çok sonraları gelmiştir. O halde canlılar için elverişli olmayan bu başlangıç koşulları Tanrı tarafından yaratılmış olamaz. Buna şöyle bir cevap veriliyor. Tanrı en iyi koşulları yaratabilir fakat yaratmak zorunda değildir. Yine Tanrı'nın canlı varlıkların var olması ve yaşam sürmesi için uygun olan koşulları en baştan yaratması da kendisi için bir zorunluluk değildir. Tanrı bu koşulları aşama aşama kendi bildiği tarzda, kendisinin ancak isteyebileceği tarzda yaratmış da olabilir.
Evet, teleolojik kanıta yön veren bazı ilkeler var. Bunlar nelerdir? Sonuçlar birbirine benziyorsa bu sonuçları meydana getiren nedenler de birbirine benziyordur. Bir saat gördüğümüzde bunu mutlaka biri tasarlamıştır diyorsak evrendeki düzen karşısında da bir tasarımcı aramak zorundayız. Peki saatteki tasarım ile evrendeki tasarım arasında yeteri kadar benzerlik var mıdır? David Hume bu ilkeye itiraz etmiş ve bu deneyin kapsamında olan neden sonuç ilişkilerinden deney alanımızın ötesindeki neden sonuç durumlarına dair çıkarım yapamayacağımızı ileri sürer. Yani demek istediği şu, bir saat ile evren arasında ilişki kurulamaz. Hume'a göre evrendeki nedenselliğin tespiti o kadar da açık değildir. Evrendeki düzenliliğin bir nedenden kaynaklandığına dair bir tecrübemiz de yoktur. Hume'un itirazları değerlendirilmiş. Evrendeki düzenliliğin nedenine ilişkin doğrudan bir tecrübeye sahip olmadığımız hususu bu düzenin arkasındaki nedeni soruşturan bir rasyonel faaliyeti dışlamaz. Tabii ki yaşadığımız dünyada insani düzlemde meydana gelen neden sonuç ilişkisiyle Tanrı evren arasında söz konusu nedensellik düzlemi farklılaşacaktır. Bu noktada birebir uygunluk beklemek doğru değildir. Esasen bu farklılık bizi evrendeki düzenin ve tasarımın bir nedeni olmadığı düşüncesine götürmekten ziyade bu tasarımın nedeninin insan gibi olmadığı düşüncesine götürür. Örneğin evrenin tasarımcısı olan varlığın bilgisinin ve kudretinin insanla kıyaslanamayacak derecede mükemmel olduğunun düşünülmesi doğaldır. Fakat nedensel düzlemde bazı farklılıkların olduğu düşüncesi arada hiçbir benzerliğin olmadığı düşüncesini de doğurmamalıdır. Teleolojik kanıt ve Tanrı'nın birliği fikrine yine bakacak olursak, David Hume tasarım düşüncesinden hareket edilmesi durumunda sonuçta tek bir Tanrı'nın değil birden fazla Tanrı'nın varlığının kabul edilmesiyle karşı karşıya kalınabileceğini söylüyor. Şöyle ki, evrendeki tasarımla Tanrı arasındaki nedenselliğin, dünyadaki tasarım eseri nesnelerle nedenleri arasındaki ilişkiye benzetilerek izah edilmesi durumunda nasıl ki bir eseri birden fazla kişinin yardımlaşarak ortaklaşa tasarladığını düşünmek makulse, aynı şekilde evreni de birden fazla tasarımcının tasarlandığını düşünmek de makul olacaktır. Bu ise teistlerin kabul edebileceği bir sonuç değildir. Fakat buna şöyle bir izah getiriliyor. Burada birden fazla tanrının karşılıklı yardımlaşma ve işbirliğine ihtiyaç duyması, tanrı kavramı ile tutarlı olmayan bir durum oluşturmaktadır. İhtiyaç duyan bir varlık tanrı olamaz. Zaten insan ihtiyaç duyup da bir araya geldiğinden dolayı tanrı değildir. Yine basitlik ilkesi gereği bir tanrı ile açıklayabildiğimiz bir durumu birden fazla tanrı ile açıklamak için bir gerekçe yoktur. O halde evrendeki tasarımı tek bir tanrı ile açıklamak en rasyonel seçenektir.
Evet, böylelikle yine bir güzel Tanrı kanıtlama delilinin sonuna geldik. Yine başka bir delilde karşılaşmak üzere iyi çalışmalar diliyorum.